İkinci Dünya Savaşı'nın en tartışmalı ve yıkıcı olaylarından birisi Amerika'nın Japonya'ya atom bombası atmasıydı. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Amerika Enola Gay adlı bombardıman uçağıyla Hiroşima'ya Little Boy adlı atom bombasını attı. Patlama anında yaklaşık seksen bin kişi hayatını kaybetti. Yüz binlercesi ise yaralandı. Üç gün sonra da dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte ikinci atom bombası Fat Man Nagasaki'ye atıldı ve yine on binlerce insan öldü. Bombaların etkisiyle yıllarca süren radyasyon hastalıkları ve ciddi yıkımlar devam etti. Amerika'nın bu kararı almasındaki temel sebebi Japonya'nın koşulsuz teslim olmasını sağlamak ve savaşı hızla bitirmek olarak açıklansa da gayenin Sovyetlere gözdağı vermek olduğu otoritelerce kabul edilir. Zaten bu saldırı savaş sonrası dönemde büyük etik tartışmalara neden oldu. Japonya on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte teslim olduğunu duyurdu ve İkinci Dünya Savaşı da bu tarihte resmen sona ermiş oldu. Ancak atom bombalarının insanlık üzerindeki etkisi modern tarihin en büyük hüzün noktalarından birisi olmaya devam ediyor.